Selam, merhabalar. Ben Şevki Çilek. İzmir Çeşme doğumluyum. Kumru hikayemi Çeşme Ilıca'da başladım. Kumru İzmir'de 1950'lerden beri olan bir yiyecekti. Biz bunu Çeşme'ye 1974 yılında getirdik. 3 metre bir dükkanda başladık. Yıllar içinde şube sayımızı 6-7'ye bazı ortak arkadaşlarla ilerleyerek devam ettik. Şubelerimiz Çeşme, Ilıca ve Alaçatı'da, aynı zamanda İzmir ve çevresinde bulunur. Kumru ekmeği kumru kuşuna benzediğinden dolayı bu ismi almıştı. Tok tutmak için nohut mayası koyarız. Özelliği hem mide suyunu alır hem tok tutar. İçine koyduğumuz malzemeler sucuk, peynir ve salam şeklinde içini yapıyoruz. Daha önce bu İzmir'de tulum peyniri, domates ve biberle yapılan bir yiyecekti. Biz bunun kömür ateşinde ısıttık. İçine peynir ve sucuğu koyduk. Çalıştığımız tedarikçilerle beraber 30 yıl aşkın çalışırız. Eker Ayran da bunlardan biridir. Eker Ayran'ın tercih edilmesinin nedeni de cam şişede olması, yoğunluğu ve aynı zamanda kalitesidir. Ve müşterilerimiz tarafından ismiyle hitap edilir. Yani herhangi bir ayran değil de Eker Ayran olarak isterler. Bizi hafta sonları dahi hiçbir şekilde ayransız bırakmadı. Servisleri düzenli bir şekilde gelmektedir. Ellerine sağlık diyorum.